Ben tekrar Sedef Hocam şu an programa katıldı. Hoş geldin diyorum. Hayırlı akşamlar Sedef.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba, nasılsın? Şimdi
İyiyim. Sen nasılsın?
teşekkür ederim. Ben de iyidir. Şimdi iyi, hoş geldin, hayırlı akşamlar Sedef deyince arkadaşlara şu açıklamayı da yapayım. Genelde muhabbetimiz olmayan dostlara genelde Sedef Hanım, Sedef Hanım, Sedef Hanım diye gidiyoruz ama Sedef dedik böyle pat ağzımızdan çıktı. Seyircilerimizi bilgilendirelim. Sedef benim üniversite arkadaşım.
Evet.
Üniversite yıllarında birlikte okuduk. Arada 3-5 kez telefonla görüştüğümüz bir arkadaşımız, sevdiğimiz bir dostumuz, meslektaşımız. O nedenle bazen ağzımdan böyle düz bir şekilde Sedef Sedef kaçabilir. Öncelikle seyircilerimden ve Sedef Hocam senden özür diliyorum başlangıç olarak.
Yok, estağfurullah.
Hoş geldin tekrar. Yavaş yavaş arkadaşlarımız katılmaya, izleyicilerimiz katılmaya başladı.
Hı hı.
Kısaca kendini tanıtırsan sevinirim programımıza.
Evet. 99 Çukurova Üniversitesi Eğitim Fakültesi Rehberlik Psikolojik Danışmanlık mezunuyum. 2010 yılında da yüksek lisansımı yaparak uzmanlık derecemi aldım. 20 yılı aşkındır bu mesleğin içerisindeyiz. Seninle de sınıf arkadaşıyız. Okuldan ziyade sınıf arkadaşı olduğumuz için samimiyet buradan geliyor.
Evet.
Yani 20 yıldır çeşitli kademelerde okullarda çalıştım.
Teşekkür.
Ağırlıklı lisede çalıştım. Onun dışında danışma merkezlerinde, anaokullarında danışmanlık da yaptım. Hala da yapıyorum.
Yıldır çeşitli kademelerde.
Evet. Sanat terapisiyle tanışmam yüksek lisans zamanında oldu aslında. Orada hazırladığım makalelerle sanat terapisini art terapi olarak hazırlamıştım makalemi. Daha sonra baktığımda da son işte 2-3 yıldır çok fazla kullanıldığını, çok fazla eğitimler açıldığını, özellikle özel üniversitelerde bu tür yayınların, eğitimlerin olduğunu gördüm. Bununla ilgili ufak araştırmalara, makaleler okumaya başladım. Pandemi döneminde de eğitim vermeye başlamıştım ama pandemi girince maalesef devamını yapamadık. Seninle de sohbetlerimizde sanat terapisinden bahsedince bunu birazcık konuşalım istedik. Küçük de bir sunum hazırladım ama ufak ufak böyle tiyolar alacağım oradan.
<laughs> Evet.
Yani nedir, ne değildir, onunla ilgili biraz sohbet edeceğiz bugün.